Hazır.
Jogar pneu vou atrás de você.
Hepsini hazır. Tudo pronto.
Tudo pronto.
Hepsini hazır.
<laughs> Hepsi hazır mı?
<laughs> Hepsini hazır mı?
Si. Ya.
Korkuyor. <laughs>
Oğlum getirin lan arabamı.
Lan! Lan kombi alıyorum bari gerçeği de götürün, gerçeği de. Kombinin gitmesi sıkıntı değil, gerçek burada kaldı başımıza geldi.
Arabamı nereye götürüyorlar?
He?
Nereye götürüyorlar?
Mechanic.
Ha?
Gezdireceklermiş, burada çok sıkılmış araba, ağladı falan, seni şikayet etti, ben de dedim ki
Say money, money, kontrol.
Control.
Kontrol. Say the balata, balata. Fren, fren.
No, he
He,
Black.
know, he know.
you know. He looking check up, check up.
Yeah, o biliyorum.
Kanka elektrik game over.
O biliyorsun.
Babam kendine check-up yaptırmadı.
Elektrik ne? Evden korktuk, elektrik, D-safe.
Şu an arabaya yaptırıyoruz.
Elektrik çalışmıyor şunu.
He. Sadece debriyaj değil. Elektrik dedi, büyük mü ateşleme sistemi mi acaba?
Zaten arabanın gittiği zaten. Oğlum sahilde insan var.
Ama lan.
Satışa, satışa. Pulsera, pulsera.
Ama yani. Değil
Arabanın solları gitmez ki.
Pulseira. Ah, al, al, al GoPro gerçek.
Ha?
Al GoPro.
Hadi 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 hadi. İnsan var bak bak bileklik bileklik bileklik. Biz çantaya baksana.
Hayır.
<laughs>
Böyle yürüyor.
Paraşütle atlayacak gibi.
Hayır. Çanta.
Skydiving, do you know skydiving? Şşş.
Um, dois, três.
PUBG, PUBG.
Patron gibi.
Şöyle bu çantayı havuza atalım mı?
Sen de her yerde şekilsin yani.
Aynen baba.
Almışsın pembe valizini eline.
Sosyete çi çi çi. Başka çi çi.
Rengin de özel yani.
Aynen.
Şöyle yürü bak.
Delikanlı adam rengi pembedir.
Şöyle yürü. Popoyu sallaya sallaya yürü.
Kızım burada böyle şeyler çok normal bak. Bu yaşa kadar sakladık, göl kurşuna götürdüler beni.
Lütfen lütfen lütfen. Bak.
Baba nelere düşüyoruz ya? Baba neler yapıyoruz ya?
Kapatıyorum ben, kapatıyorum.
Au! De novo, de novo, de novo. Mais emoção. Um, dois, três. Au! Bugün
Bileklik satıyoruz.
bileklik.
Bileklik
Ah, bugün bileklik
satıyoruz. Say me in Portuguese.
satıyoruz.
How can I say in Portuguese?
Hoje vamos vender pulseiras.
Is it devagar?
Hoje vamos vender pulseira.
Hoje vamos vender. Hoje vamos vender pulseira.
Au!
3, 1, 2, 3.
Hoş geldiniz.
İnsana bak. Şöyle böyle mais ou menos, né, Alissa?
50 saattir, evet. 50 saattir gerçekten insanları arıyoruz. Sonunda insan bulabildik ya. Sonunda büyük bir başarı gerçekten. Tebrik ediyorum bizi. Ama umarım güzel satışlarımız olacak.
Hadi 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 hadi. Olá, boa tarde. Com licença.
Licença. Meu nome é Alissa, ela é.
Eu sou a Isabela.
Nós moramos no Kombi Casa e nós vendemos pulseiras para comida, para bebida, para gás, gasolina, comida, bebida, esses negócios.
Ô, moço, obrigada, eu não quero, não.
E
Muito obrigada.
muito obrigada. Tchau. Mar azul.
Yok.
Olmaz. Hayır.
Hayır.
Olamaz.
Olá, moças. Tudo.
Salami.
Oh.
Tudo.
<laughs>
Salame é ótimo, adorei o salame.
Sim, mas muito caro.
Oh, batata frita que você ama.
Batata frita.
Vocês são da onde?
<laughs>
Eu sou da Turquia, ela é do Brasil.
Sou do Brasil. E vocês? Baianas?
Sim.
Fala bana bir, şehir, anlat, baba.
Banabi, Cherry, Anlat, Babá.
Agora de uma vez só.
Banabi, Cherry, Anlat, Babá.
Bravo! Muito bem! Maşallah!
Um é R$ 10, é.
Isso, 2 por 15.
Tome aqui. Só pra ajudar você, pra você comprar sua mortadela, né? Você falou?
Batata frita e mortadela.
E 2 por 15 reais.
Não, eu vou levar só essa aqui que eu vou dar de presente à minha sobrinha. Viu?
Tá bom.
Obrigada, boas-vindas.
Obrigada.
Você é linda. Jogue duro. <laughs>
Banabi, Cherry, Anlat, Babá.
Muito bem. Vai.
Você quer qual?
Desenrola, bate. Joga de ladinho. Desenrola, bate. Joga de ladinho. Ah! <laughs> Desenrola, bate. Joga de ladinho. Desenrola, bate. Joga de ladinho.
Só tem essa parte.
<laughs> Muito bom!
Ah, hoje eu não quero.
Obrigada. Obrigada. Você é de Portugal?
Sim.
Ah, Portugal!
Muito obrigada.
Muito obrigada. Muito obrigada.
Obrigada.
Obrigada. Você sabe alguma palavra em turco?
Da Zabra. Cara, eu sabia várias.
Zabra.
Zabra.
Hã? Zabra. O que que é zabra?
Salam aleikum.
Ne demek? Ah, salam aleikum. Fala salam aleikum.
Salam aleikum.
Salam aleikum.
Selamun aleyküm é árabe.
Mas também vale pro turco.
Como que é mamãe mesmo? Papai é... Salam.
Anê.
Anê, vovó, babá, babá, né?
Babá.
É, vó é... Babá. Salão.
Ah, muito obrigada, meninas.
Os caras são muito lindos.
Pronto.
Salão.
Salam.
Selam.
Salão.
Selam. Salam. <laughs> Selam. Ela sabe. É, Kadın biliyor. Kadın biliyor.
Tam şu an Fatma abla değil mi?
Ya, muito obrigada, Alisa.
Muito obrigada.
Bir bileklik.
Vou ficar assim, por causa do meu melado.
Kadınlar. Kadınlar deli. <laughs> Oh, lá, lá, maşallah, maşallah, maşallah. Vai, vai, vai. Faz assim, faz assim. Muito bem, gente. Que babado. Você está arrasando. <laughs> Surprise. Alisa. Você é uma péssima atora. Bad, bad actor.
Okay, again, again.
<laughs> Vamos, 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 vamos.
Make again.
<laughs> Vamos, vamos.
Please, please, again.
Olha essa bad actor.
Adam bize hani size demiştim ya her gün şey ısmarlıyor diye. İşte bugün de biz yemeği yiyemedik çünkü satışa gittik. Ondan sonra İza bir tane sinsice bir plan kurmuş.
Güle güle.
The help the man is show the restaurants, we're gonna show restaurants.
Ok.
İza da sinsice
Hey, another batarya.
Tem uma. Mas tá bom.
bir tane aldık.
Oi.
İza sinsice bir plan yapmış ve markete gittik. İza tabii bu planın içerisinde.
Fala com ele. Começou?
Ay.
Oi.
<laughs>
Já falei com ela.
Pode? Vamos lá. Muito obrigado pra ele.
Muito obrigada. Ah, você não vai ver?
Oi?
You don't coming?
Você não vai ir?
Ah.
Ela tá perguntando.
Não, pode ir.
Ah, muito obrigado. Tchau.
İza dedi ki işte biz markete gidelim geri gelelim dedi. İza o sırada kontrol ediyor falan. Ben de anlamadım niye adamı kontrol ediyorum biz. Yani yemek almaya gelmişiz. Meğersem planı adam oradayken adamın bizi görmesi ve bize yemek yediniz mi diye sormasıymış. İza dedi ki yok yemek kalmamış. Çünkü gerçekten kadın bize yemek kalmadı dedi. Sonra da adamın restorantı var tabii. Ve adam da bizi restorantına bedava yemek yemeye gönderdi.
Ya! <laughs>
Allah'ım şu an rüyalarımı yaşıyorum.
Çok yemek var.
İza bakın arkadaşlar.
Şimdi çok yemek var.
Hep restoranları görüyordum, İtalyan restoranlarını falan. Hep böyle özeniyordum gitmeye. Dedim ki bir söz veriyorum bir gün ilk çıkan fırsatta gideceğim dedim.
Sen mutluysun mu?
Ve gidiyorum.
He? Sen mutluysun? Sen?
Yeah!
Yeah? Ben mutluyum.
Free food, free restaurant. I bought all the restaurants.
On the beach. On the beach. Restaurant on the beach. Yeah.
Yeah. I want. Acaba böyle gerçekten lüks bir restoran mı yoksa bar gibi bir yer mi? It's lüks restaurant.
Ne?
It's lüks.
Aha, ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum.
Bakalım göreceğiz. 5 yıldızlı restoran. 5 yıldız 5 yıldızlı olmayan restoranta gidemiyorum.
But ama
Öyle bir kuralım var.
erkek restoran var, otel var, iki araba var,
İki arabası var adamın. Bir restorantı var. Bir oteli var. İki arabası var.
husky var.
And yeah, bir de
Köpek çok güzel.
çok pahalı bir köpeği var. Ben o köpeği giderken zaten kaçırmayı düşünüyorum. Çok tatlı çünkü. Ve zaten adamın kullandığı telefondan da anlaşılıyor adamın parası olduğunu. Do you see my cell phone?
iPhone 13.
iPhone 13. İleride bir babamın da hayalleri zaten.
O erkek
Zaten babam kasada falan saklamayı düşünüyormuş.
kalp
Var.
var. Çok güzel. Kasek.
Şey diyor. Ah! Çok iyi bir kalbi var diyor.
Çok güzel kalp.
Çok iyi bir kalbi var diyor.
Yeah.
Ay.
Oh, yeah. Oh, yeah.
Now when you go to the restaurant inside, make this.
<laughs> Dun, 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 dun.
After your hair make this, cool girl.
Oh.
<laughs>
After we eat, eat, after we go, go.
Because VIP. Me and Alisa.
Is VIP.
Bugün Alisa ve Isabella VIP
VIP. VIP.
restaurant.
We are VIP. Super VIP girls.
<laughs> Alisa deli. <laughs> Çok deli.
Delirdim. Gerçekten çok heyecanlandım. Which? Wow.
Ali ali ó. Pitanga. Pitanga. Pitanga é uma fruta, sabia?
Öyle ipi tahta sandalye varsa o restoran turist.
Welcome, Alisa.
I want it there.
Oh, pitanga.
Which food? We can sit here too.
Senta, senta.
Ah! I want it here.
Tá fazendo ainda, porque não, o almoço tinha acabado.
Yeah.
É, aí vocês esperam aí.
Tá bom. Yapmak yemek. Şimdi yapmak yemek. Yok.
Seçemiyoruz.
15 11, 15 dakika 11.
15 dakika sonra gelecekmiş yemeğimiz.
Sonra. No, atrás, atrás.
Ben bir saniye sandım. Önce
Önce? No, 11. 15 dakika önce yemek hazır.
yemek hazır.
O que tem? Yemek var mı?
Balık sanırım.
Balık, domates, soğan.
Balık, cebola, soğan e pepino. Bu Brezilya'nın farol, yok farol değil, farofa diye bir sos gibi bir şey var. Onu yemeklerde çok kullanıyorlar ama ben sevmiyorum ama yine de tadı güzel gibi. Ve barbunya.
Çok lezzetli. Oh, Allah.
Faz.
Çok lezzetli.
Şimdi ellerini bu şekilde tutacaksın. Bak gösteriyorum, bu şekilde tutacaksın. Tam at. Zıplama. Kendini geriye doğru şöyle esneterek geriye doğru bırakmaya çalış. Ama korkarsan sırt düşersin.
Jura? Quero ver, eu quero ver. Vai, Alisa.
Isabella show. Isabella show.
Move and Eu não sei.
Yeah, I want
Esse eu não sei.
Try, try.
now.
Vai?
Yeah, try. Very easy.
Não vai.
Mais, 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 mais. Now look. Now make this.
Não vai, gatinha.
You can make, you can make. I show you yesterday you. Bak look, similar Alisa. Try. Alisa, be careful. Böyle, böyle gel, böyle gel. Evet, bir, un. Korkma, korkma. Un, un, dos, tres.
I feel like it's always the same story, you know?
No, yeah.
I'm coming with the bag
<laughs> Welcome, I think you coming. Now this time.
Evet, Furkan'ın da nasıl geldi şu an?
Again, if we homeless, who is homeless? You and me. You're from India. What is this?
Baby, we didn't change clothes 3 days.
Why you sleeping? Petrol station, you jealous me? <laughs> Here is my friend, Gerçek, Ghana.
Hi. Nice to meet you. Welcome.
Bye, thank you.
Are you tired?
I feel so like stinky.
Furkan'ın beklediği geldi sonunda.
Shower? Yeah, you can take shower now. You want now?
Neyse ben kapatıyorum, utandım şimdi. Furkan onları sanki çekiyormuş gibi oldum böyle. Ya bilgisayarın güzelliğine bak kardeşim. 25 Mayıs çarşamba. Kimseye sormaya gerek yok. Buraya bakıyorsun, sana söylüyor. 25 Mayıs çarşamba gününden saat 10.44. Hepinize merhabalar. Editim bitti. Şu an render'da, yani dosyayı sıkıştırıyor. YouTube çünkü bu kadar yüksek boyutta video kabul etmiyor. Sonrasında bunu YouTube'a yükleyeceğiz. Isabella gördüğünüz gibi biraz önce kahvaltısını hazırlıyor. Furkan'ın para kazanması açıldı. Telefonu burada. Furkan'ın para kazanması açıldı arkadaşlar. Furkan çok mutlu. Dönüp dolaşıyor ortalıklarda. Gerçekten çok zorluklar çekti. Furkan'a destek olmaya devam ediyoruz. Bunun keyfi yerinde. Havalar sıcak değil. Havalar buz gibi abi. Buz gibi. Denizi görüyorsunuz. Deli gibi yağmur var. Oha, ben düşeceğim lan. Şimdi çok garip bir şey var. Bugün emin değilim ama size anlatacağım. Şu an tamirciden arabanın gelmesini bekliyoruz. Tamirciden araba geldikten sonra biz buradan yaklaşık bir 50 kilometrede 40 kilometre gidip bir kasabaya gideceğiz. Neden diyeceksiniz? Burada hava durumuna baktım. Yaklaşık 7 gün boyunca hava hep böyle fırtınalı ve yağmurlu gösteriyor. Ama 40-50 kilometre ilerideki kasabada ne yağmur var ne fırtına var. Ulan uçacak lan, elimden kamera uçacak.
Çünkü artık bu otelden ayrılmamız lazım. Furkanlar da çadır kuracaklar zorunlu. Çadır bu rüzgarda durma şansı yok. Ağaçlar zor duruyor. Oo, otelin üst katı da varmış lan. Buraya ilk defa geldim, ben öyle gördüm. Ya bu adam harbiden var ya, güzelim mekanı böyle. Bak üst tarafa bak ya. Buradan var ya 10 numara işletme olur ya. Furkan da diyor yani burada kimse gelmiyor arkadaşlar. Burada var ya böyle 20 masa 10 masa anca oluyor. Komple sahilde. Çünkü burası hep dalgalı ve rüzgarlıymış. Burada genellikle sörfçüler falan oluyor ama hani çok böyle sörf üzerine de böyle patlamış bir yer değil. Bu adam burayı var ya sırf sörf üzerine, yani sörfçüler üzerine bir yer yapsa tesis gibi ama otel gibi, yani dışarıdan insanlar gelecek. Burada üst katta işte yemeğini yiyecekler, yemek içinde olacak otel fiyatının. Size çeşit çeşit sörf tahtaları koyacak, buradaki insanlara kiralayacak. Bu kete sörf diye bir şey var, rüzgar sörfü, burada yapanları gördüm. Onun eğitmenlerinden, öğretmenlerinden getirse, anlatsa, buraya koysa size bir şey söyleyeyim mi? Burası full çeker.
Pastilha, freio, cebolinha, isso aqui é do óleo.
He.
Make this óleo after óleo go.
Si.
É, litros de óleo,
Óleo novo.
óleo novo.
Yeni yağ koymuş.
Coifa. O que é coifa? Coifa.
Koyfa.
Coifa.
Koyfa.
A coifa aqui, vender aqui, ó.
Koyfa'nın ne olduğunu bilmiyoruz.
Você pisando, a pessoa pisando, aí a terra caía aqui dentro, sem a coifa.
Sim.
Ha, koyfa dentro, dentro.
É, aí eu limpei tudo direitinho.
Areia dentro.
İçinde mil gibi bir şey var. Onu o vitesle alakalı, suyla alakalı bir şey galiba. Tam anlamıyoruz. Tamam, bakacağız. Peki.
Vamos dar uma volta, vamos dar uma volta.
Tamam, volta.
Ne yaptın abi?
Go inside.
Gelsene yanıma bir.
Ó, fala nisso, de manhã.
Vai lá com
Biraz.
Yes.
Var.
Smell gas? I don't know.
No, no. No.
Vai.
Gaz yok mu acaba?
Böyle biraz içeri dağıldı dedi adam. Yok sanmıyorum. Böyle bunu nereden sökmüşler?
O bizim masamız işte.
Ha, masayı niye sökmüşler ki abi?
Sökme değil o masa öyle zaten bizim.
Ha, aynen.
Ya.
Şurada böyle kasa biraz zarar görmüş.
Sofó?
Não, estou dizendo uma prancha pra você ver.
O debriyaj nasıl sert.
Abi yağ değiştirmişler bakayım. Oha, sese bak.
Of, şaka yapıyorsun.
Aha.
Öteki gacır gucur gucur ediyordu. Çok iyi. Başka ne problem vardı? <laughs> Baba yan ver baba.
Aha, ötmüyor lan. Abi olmaz.
Aa.
Ben böyle konsantre olamam ki. Olmaz.
Kanka.
Hayır, kupon yapamam. Altılıyı bilemem ben.
<laughs>
Eksik var arabada. Seslerin olması lazımdı.
Evet, normalde frene...
Atmosfer veriyordu bu takipçimize bizim.
O gün video editlerken frene basıyor. 30 saniye devam ediyor. Tıt, fren sesi ama gitmiş. Kendimi çıplak hissediyorum şimdi yani.
Evet.
Öyle bir ses gitmiş yani.
Oğlum çok güzel olmuş lan.
Harbi maşallah ya.
Bak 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 güzel.
Ciddi mi? Gerçekten sesi değişmiş harbi ama akıyor ha. Sürerken de daha rahat sürüyor gibisin şu an. Gerçek. <laughs> Oğlum araya girdim şuraya. Oğlum şuraya. Şuraya tam oturdum. <laughs> Tam girdim düştüm şuraya.
Frenleri deneyeyim dedim.
Oğlum. Baba fren çok iyiymiş ya bu sefer beni duvardan duvara vurdu.
Allah Allah, çok iyi olmuş araba ya.
Evet ya maşallah. Peki fiyatta konuştun mu?
340 işte bir indirim istiyoruz. Furkan ağla. Furkan ağla.
Kanka ağlayacağım da benim tek skillim Türkçe konuşmaktı. Türkçeyi benden aldınız, ağlayamıyorum yeteri kadar. Ne anlatayım yani?
Alt yazı girsem.
<laughs> Alt yazıyı adama da göstermemiz lazım. Adam anlamıyor. Ben anlatabiliyorum da o anlamıyor. Sıkıntı onda. Ben dedi ki baba adamın aksanı kötü. Gerçek oğlum güzel güzel deme manyak. İdare de falan de falan de. Ama çok da abartma, geri götürmesinler, gitmemiz lazım. <laughs> Ya işte neyse falan.
Hey.
É o quê, né?
Furkan'cığım indi azıcık bir Furkan.
Emmi quanto? 3,40. This. 3,40. Total.
Deu quanto aí?
3,40.
Adamı Portekizce unutturdun.
Baba bak, eli parmağım burada baba bak. 3,40. Total.
Trezentos, Elsak oku bakayım quanto.
Evet, 300.
340.
Total.
É. Ah, é.
Baba. Muito dinheiro.
<laughs> Agora aí.
Siz eli
<laughs>
porque muito come.
É.
Si no gas, no gasoline.
Eli falan Portekiz.
Pouquinho, pouquinho descanso, pouquinho.
340.
Alisa yap bir şeyler Alisa. Benim dilim yetmiyor.
Hadi Alisa pazarlık yap kızım biraz.
Siz.
Birazcık fiyatı diyoruz aşağı düşür birazcık.
Nós somos turcos. Eu gusto Brasilo, tudo.
290.
Emmi yap bir şeyler dayı.
Pode fazer das
Mas aí eu não posso fazer nada, que foi que foi o dono
300 tamam, 300 tamam, helal hoş olsun.
300.
que fez.
300.
Não, mas eu não posso fazer não. Aí foi o dono, aí você fala com ele.
Kalbimi kırmaktan başka bir şey yapmıyorsun.
Liga pra ele, pronto, aqui, ó.
Si, 300.
Eu vou conversar com ele.
Liga pra ele. Liga pra ele.
Ne yapayım dayı ben?
Ara diyor, onu ara
Liga pra ele.
Ha?
diyor.
Esquece ele, he.
Não, não, aí não vai descontar em mim. Não.